Syedra Antik Kenti'nde ilk kazı çalışmaları iki bin on dokuz yılında başladı. Bu sene beşinci sezonu kazı çalışmalarının. Kent oldukça büyük bir alana yayılıyor. dört kilometre karelik bir alan kentin büyük bölümünü kaplıyor. Ama baktığımızda bu bölümde yaklaşık üç dört kilometre ötemizdeki ilçelere ya da doğudaki, batıdaki köylere kadar bu alan yayılıyor. Tümünü düşünüldüğünde oldukça büyük bir kent olarak karşımıza çıkıyor. İlk çalışmalar iki bin on dokuz yılından itibaren Sütunlu Cadde ve Hamam merkezli devam etti. Kentin en göze çarpan alanlarından biri orasıydı. Zaten doksan dokuz yılında, doksan dört doksan dokuz yılında yapılan çalışmalarda sadece Sütunlu Cadde'de yapılmıştı. Bunun üzerine biz de o bölümde hamam ve çevresinde devam ettik. Ondan sonra çalışmalar farklı alanlara kaydırıldı. Meclis, Kaynak Mağarası dediğimiz alana, vaftiz mağarası, onun dışında küçük bazı sondaj çalışmaları, kentin erken tarihine yönelik çalışmalar ve kentin en göze çarpan bölümlerinden biri merdivenleri de iki bin yirmide küçük çalışmalarla başlamıştık. Bu çalışmalar Batı Kapı'dan e, Sütunlu Cadde'ye yaklaşık yükseklik olarak baktığımızda yüz metrelik bir yüksekliği merdivenlerle aşıyor. Kentin paralel, birbirine paralel büyük caddeleri ve bu caddeleri birbirine bağlayan caddeler var, merdivenler var. Bu merdivenler de bu sene tamamlanmaya çalışıyoruz. Bu tamamlandığında kent için çok güzel bir gezi güzergahı, orijinal gezi güzergahı açığa çıkmış olacak.